Merhaba arkadaşlar. Defne ve Sare ne yapıyorlar?
Ve biz de biliyor. Pasta.
Aa, Ciccobello hasta olmuş, ağlıyor. Hemen şurup versin Defne ona.
Evet.
Sare ile birlikte. Ne yapıyorsunuz siz?
Portakal verelim.
Portakallı şurup mu veriyorsun Defne?
Evet. Evet, çok seviyoruz. Şimdi şöyle otur. Burada.
Aa, neden hasta olmuş?
Çünkü ateşi var. O. Ateşini ölçüyor. Başım dönüyor benim. Nasıl dönüyor benim başım? Benim başım. Başım.
Sare, Ciccobello çok hasta olmuş. Defne, neden ağlıyor Ciccobello?
Ama biraz hasta. Anne gelme.
Ne zaman iyileşecek?
3 değişti. Doktor ne dedi? Doktor ne dedi? 5 su bir sürü iyileşecek. Bu bebek hastalanmış. Susuz kalmış. Susuz kalmış.
Aa, neden su vermedin Defne bebeğine?
Su verdim ama soğuk su istememişti. Sıcak verdim. Sıcak sevdi. Ama sonra ateşi çıktı birden önce. Bir önce
Sare, neden hasta oldu Ciccobello?
Çünkü su istemedi. Çok su istemedi. Ustan Defne de sıcaklı su vardı.
Aa, Defne sustur bir tane bebeğini.
Hı hı. Biraz mamasını yesin. Ben onu uyutacağım.
Tamam. Al bakalım kucağına. Aa, susmuyor Sare. Sen de yardım et Defne'ye.
Açsın.
Susturalım Ciccobella'yı. Yanakları neden kızarmış?
Çünkü ateşi var. Çünkü ateşi var.
Aa, sen neden mutsuzsun Defne?
Çünkü ateşi var. Hadi yine bak.
Bebeğinin ateşi var diye mi mutsuzsun?
Ay, iğne lazım ona. Evet.
İğne mi yapacaksın?
Evet. Şöyle oturalım.
Sare de yardım etsin.
Şaşırmayın. Yap.
Aa,
Ne ağrıyor? Ne ağrıyor?
ah, çok acıttınız canını.
Aa!
Hemen kucağına al, sakinleştir bebeğini Defne.
Sustu. Sustu.
Tamam.
Şimdi bir daha açalım.
Kıyafetini düzelt.
Şöyle atalım. Ay şöyle. Yap. Ama şusunu kapatabilir misin?
Tamam, kapatabilirim.
Sen de böyle var.
Evet, kapattım.
Şimdi
Aa, Sardı sana yardım ediyor.
Bak.
Tamam, bence onu kucağına alıp susturmalısın.
Anne, şunu üstüne tabak üstüne. Bak portakal. Bizde portakal var.
Tamam. Neyli ilaç o?
Portakal, elmalı yaş. Portakal tatlı içine, mandalina tatlı içine, limon tatlı içine, mavi tatlı, yeşil tatlı, mavi tatlı. Sonra şekerli su attık. Biraz makineyi de ıslattık onu, beklettik.
Tamam, biraz kucağına al istersen sussun bebeğin. Çok ağlıyor.
Yine bakalım mı? Yap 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 yap.
Tamam, kucağınıza alın, ilacını verin.
Daha yatacak o. Dandini dandini dastana.
Tamam, siz bebeğinizi uyutun. El sallayın bana. Görüşürüz arkadaşlar. Hadi bay bay.